Ee, çok mutlu hissediyorum ve arkadaşlarımla geldiğim için de çok mutluyum. Evet. Takdir aldığım için getirdi babam beni de. Ee, sınavlarım iyi olduğu için ve takdir aldığım için. Bence çok güzel, kaymak da çok eğlenceli. Çok beğendim. Artık her sene gelmek istiyorum buraya. Merhaba.
Sömestr için buraya geldin. Ne düşünüyorsun?
Burası benim babamdan benim karne hediyem oluyor. Şansımıza hava çok güzel ve çok mutluyum. Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Ya çok iyi yani, e, böyle başka şeyleri de kayabildiğim için bunu da hemen e, çok kısa sürede kaydım. Çok iyi yani, hava da güzel. Babam karne hediyesi olarak getirdi burayı. Ben de çok sevdim. Takdir aldığım için babam getirmişti buraya beni. Ay böyle arkadaşlarımızla geldik. Kayıyoruz yani, çok eğlenceli.
Sömestr için buraya geldin. Mutlu musun? Ne hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum, çok mutluyum. E, ay, evet çok beğendim. Arkadaşlarımla geldim, çok mutluyum. E, babam karne hediyesi olarak getirdi. Şu an e, babam bana e, kaymayı öğretiyor ve çok çabuk öğrendim. Evet, çok güzel kaymak, çok sevdim Erciyes. Babam her sene geliyordu, bu sene de bizi getirdi.
Evet, sömestr için ailemizle İstanbul'dan geldik. Daha önce e, er, daha önce Erciyes'e gelmiştik. E, bu sene de denk geldi. Hava da güzel olması sebebiyle çocuklarla geldik ailecek. Zaten bildiğimiz yerler. E, pistleri de çok güzel. Şansımıza hava da güzel oldu bu sene. Biraz kar yağışı az diyelim ama geçmiş senelere göre şu an acemi pistleri için ve normal pist için yeterli.
Ben sana diyorum ki bak kardeşim, ben bu uzakta ciddi.
Tamam.